Evet, e, yağmurlu bir gecenin ardından sabah kalktıktan sonra ilk yaptığım iş toplamaya başladığım dikenleri devam etmek. Çünkü yağmurdan sonra toplamak hem onların yumuşamış olması nedeniyle hem de toprağın yumuşayarak kökten çıkarılmasının daha kolaylaşması nedeniyle çok güzel bir zaman. Eğer araziniz büyükse mutlaka bu dikenleri çok aşırı çoğalmamaları için tohumlarını saçmadan önce e, toplamakta yarar var. Ben geçen yıl iki ay kadar zamanımı e, günün özellikle sabah saatlerinde bunları toplayarak geçirdim. İşte mesela böyle, bakalım çekince çıkacak mı? Oo, işte bazı kökler çok kuvvetli. İnanılmaz. Bu, bu diken türünü toplamak gerekiyor çünkü çok sağlam. E, dört bir yana kol atıyor ve yürümeyi zorlaştırıyor. Bir de üzerindeki diken türü öyle bir giysilere öyle bir yapışıyor ki yani saatlerinizi harcıyorsunuz onları temizlemek için. O yüzden tohumunu dökmeden bunları toplamak en doğrusu. Şimdi makasımı yanıma almadım tabii, kökü daha çıkmayanları makasla kökten kesiyorum. Ee, öylelikle çıkarıyorum. Böyle bir arazide bu mevsimde, yani Mayıs sonundayız şimdi. Bu mevsimde e, normal şartlarda tavuk olduğunda bu kadar ot olmuyor. Benim geçen sene tavuklarım bir salgın hastalıkta hepsi öldüğü için e, bu sene e, bitkiler olabildiğince yayıldılar, çoğaldılar e, ve hakikaten yürümekte zorluk çıkarıyorlar. Çizme mutlaka demiştim bir e, paylaşımımda yine. Plastikleri sevmiyorum. Doğada özellikle de çok e, kötü görünüyorlar ama hafiflikleri nedeniyle kullanmak zorunda kalıyoruz ne yazık ki. E, ama en azından kullanırken de e, olabildiğince e, iyice kullanılmaz hale gelinceye kadar kullanarak fazla plastik kullanımını azaltmış oluyoruz.
Sabah topladığım dikenleri şimdi bir bu leğenin içine alarak arazinin dışında bir yere yerde toplayacağım. Yine böyle bir arazide doğal ortamda kendi halinde bırakırsanız doğayı, giysileriniz de ona göre olmalı. Çünkü hem uzun giyinmelisiniz, kolları uzun e, giysiler, paçası uzun giysiler. Hatta neredeyse en doğru giysi köylülerin giydiği şalvar diyeceğim. Çünkü hem hareketinizi rahat hareket etmenizi sağlıyor çalışırken, hem de börtü böceklerin e, vücudunuza girmesini engelliyor. Yani açık e, e, terlikler, açık ayakkabılar, e, kısa şortlarla doğada, gerçek bozulmamış olan doğada gezinmek hiç doğru bir şey değil. Çünkü kenesinden tutun, işte sineğiydi, sivrisineğiydi, ısıran, sokan, börtü böcekler nedeniyle kendinizi korumanız için kapalı giyinmeniz her zaman daha doğru. İnce giyinin ama kapalı giyinin. Kene mesela hemen parmak aralarınıza girebilir. Eğer açık terliklerle dolaşırsanız, çıplak ayakla dolaşırsanız o kadar kolay ki parmak aranıza girdiğinde siz fark edinceye kadar tutunmuş olabilir. İşte sabah topladığım dikenler. Aslında inanın bu dikenler bile öyle estetik geliyor ki bana bazen. O kadar çok çeşit bitki türü. İnanılmaz. Ve hepsinin işlevlerini de bilmiyoruz. Biri olmasa ne olur? İnanın ki bilmiyoruz. Evet, buradaki büyük öbeği de buna sıkıştırmaya çalışacağım. Şimdi sabah saatlerinde dikenin toplanması çok önemli bir bilgi. Çünkü gün içinde sıcakta topladığınızda bu dikenler çok kuruduğu zaman daha çok batıyor elinize ve vücudunuza, kolunuza. Oh, bak buradaki kökü kesmeyi unutmuşum. Dolayısıyla Toplanması zor oluyor yani. Sabah saati dışındaki saatlerde. Bunu da bir komşudan öğrendim aslında dolaylı olarak. Yoksa bilmiyordum ilk zamanlar. Ve uğraşıyordum şeylerle, bata bata dikenler. Uğraşıyordum fakat sonra bir köylü komşumun arkadaşıma söylediği bilgi bu. Evet. Bu sabah kahvaltıdan önceki parti bu. Evet. Bunları meditasyon yapar gibi, doğaya dokunmanın bir gerekçesi, bir bahanesi gibi yaparsanız hiç sıkılmazsınız. Her gün birazcık bitkiye dokunmak. O arada kurumaya yüz tutmuş çiçeklerin bile kokusu hala burnunuza gelir. Toprağın kokusunu sevenler hatırlayacaktır. İnanılmaz güçlüler bu dikenler. İnanılmaz güçlüler. Evet, şurada aradan kendini gösteriyor. Aslında ben hiç sevmiyorum bu bitkilere dokunmayı, koparmayı. Yaşamlarını sonlandırmayı sevmiyorum çünkü hep bir düşünürün sözü geliyor aklıma. İnsanın görevini sorgulamaya başladığımda bir kitapta karşıma çıkmıştı bu öğreti. İnsanın görevi hiçbir şeye zarar vermeden yaşamaktır. Sözünü yıllarca düşündüm ve bunu başarmanın ne kadar zor olduğunu, hatta neredeyse imkansız olduğunu. Doğada yaşarken daha çok görüyorsunuz onların değerini. Hepsi yaşamak için var. Hepsi bir görev için var. Bir ot, bir bitki, hiçbir şey boşuna değil. Gezinirken bile inanın parmak ucunda basmaya çalışıyorum ki özellikle de ilk canlandıkları dönemde zarar görmesinler diye. Gezmediğim bile oluyor ve yine bir başka düşünürün sözünü hatırlıyorum. Gerekmiyorsa yürüme bile.
Ve buraya özellikle çiçekli zamanında, baharın ilk günlerinde papatyadan, çiçeklerden, diğerlerinden basamazsınız yere. Kıyamazsınız. Gelmek isteyenlere bile lütfen çiçeklere basmadan, olabildiğince zarar vermeden gelin deyip arkalarından düzeltiyorum üstüne basılmış çiçekleri. İşte öyle hassaslaşıyorsunuz doğada yaşadıkça. Onların da bir canı var. Onlar da yaşamak için doğuyorlar. Yaşama sevinciyle büyüyorlar. Ve burada sonunda şeyi de görüyorsunuz aslında. Yaşarken bir anda bakıyorsunuz ki işte birisi gelmiş üstünüze basmış ve yaşam bitmiş. Bir tavuk karınca yuvasından çıkan karıncayı kapmış, yaşam bitmiş. Birisi suya düşmüş, kurtaran olmamış, çıkamamış, yaşam bitmiş. Hayatın bir anda bitebileceğini de buradaki örnekler size apaçık gösteriyor. Doğa derslerle dolu. O zaman yaşamın kıymetini daha iyi anlıyorsunuz. Şu an yaşaya, yaşadığınızı fark ediyorsunuz. Bir sonraki anda bir yaşam garantiniz yok. Hiç kimsenin yok. Hiçbirisinin yok. Yaşadığınızda daha çok şükrediyorsunuz o zaman. Kıymetini biliyorsunuz. Farkında oluyorsunuz. İşte böyle.